Okul beni bozar. Yaşam cumartesi pazar.
Ya millet deri mont giyince bilek giy, ben giyince çiçek Abbas.
Sigara insanı yavaş yavaş öldürür.
Bizim de acelemiz yok zaten.
Kızlar neden bana hasta ya? Sağlık Bakanı bana şikayet mektubu yolladı.
İcat çıkarma diyen annelerimiz yüzünden bilim adamı olamadık biz.
Ayda yüz T L kazanmak ister misiniz?
Evet.
O zaman Ay'a gidin.
Çay benden tatlı olmasın diye çayı şekersiz içiyorum.
Of of. Bugün de hava çok sıcak. Baksana, havada bir tane bile bulut yok.
Allah belanı versin, şu ağzını açmasaydın olmuyordu değil mi? Lan yeter hadi.
Kafama sıkar giderim.
Hoca dedi niye yazmıyorsun? Ben dedim hocam buraya yazmaya değil okumaya geldim.
Gözleri ne renk?
Kahve senin.
Çay. Ama bazen güneşte değişiyor.
Of of, onsuz nefes alamıyorum ya.
O kim?
Burnu.
Yerin kulağı var dediler. Benim de kulağım var. Ben yer miyim? Hayır yemem.
Beşir! Kartopu oynayalım mı?
Bu soğukta mı oğlum?
Doğru. Yaz gelince oynarız.
Zamanla geçen tek şey belediye otobüsü.
Az önce taksiye bindim. yedi lira tutuyor. Adama on milyon verdim. Adam üç lira yok. Hakkını helal etti. Ben de üç liralık daha sürdüm. Şimdi eve doğru gidiyorum. Malız ama enayi değiliz.
Abi dükkanda klima var mı?
Var. A K S var.
O ne?
Aç kapıyı serinle. Ölüm nedir ki?
Sonu olmayan bir tatil.
Okul nedir ki?
Gençliği öldüren bir katil.
Otobüste ilk defa oturma fırsatı yakalayan genç, basın mensuplarının sorunlarını cevaplarken gözyaşlarına hakim olamadı.
Ne oldu?
Duracak mısın diye merak ettim.
Kurban bayramda kurban alacaksın. Paranız mı yok? Dert etmeyin. Bülent yaz, otuz altmışa gönder. Bülent ablan sana kurban olsun.
Bazı şeyler paradan daha önemlidir.
Ne gibi?
Altın.
İnsanlar ikiye ayrılır. Ben ortadan geçersem kimse ruhu bile duymaz.
O kadar güldüm ki insanlar beni bahçeye diktiler.
Sürün. Ailece sürün. Çocuklarınıza sürün. Hatta sülalece sürün. Arkonem cildinize iyi gelecektir.
Gençler, Muhammed Okun Nova Kalkan konseri var. Konsere gelmiyor musunuz gençler? Ünlü Muhammed yok mu?
Aman Allah'ım!
Hemen gidelim.
Muhammed Okman!